Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi. Antalya'da 7. ve son koşu başladı. 8 numaralı Altınsaç çıkıştan sonra 4-5 boy kadar geriye düştü. Koşunun ilk metrelerinde liderliği 5 numaralı Zobuhan aldı. Yarım boy gerisinde ikincilikte 3 numaralı Kır Detay var. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 8, 1 numaralı Bams, 4 numaralı Samsunlu Can. Onun dışına sokulan 1 numaralı Bamsı Alp, dış kulvarda temposunu arttıran 6 numaralı Gülderya var. Bu sırayla son 800'e giriliyor. Koşunun liderliğini 4 numaralı Samsunlu Can 5 numaralı Zobuhan'dan aldı. İkincilikte kaldı 5 numaralı Zobuhan. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Kırdetay. Dışta 6 numaralı Gülderya. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Afrodit'in gücü, 12 boy gerisinde 2 numaralı Duru Sübey'i, 1,5 boy geride 9 numaralı Boncuk Kız sırasıyla Safkanlar virajı dönüyor. 4 numaralı Samsunlu Can düzde önde çıktı. Bariyer dibinden 5 numaralı Zobuhan'ın, yandan 3 numaralı Kırdetay'ın, dış kulvardan 7 numaralı Afrodit'in gücünün, en dış kulvardan da 4 numaralı Samsunlu Can'ın, 6 numaralı Gülderya'nın atakları var. Orta kulvarda şimdi 2 numaralı Duru Sübey'i liderliği aldı. Son 200'e yaklaşılırken dıştan 6 numaralı Gülderya'nın, içeriden 7 numaralı Afrodit'in gücünün, ortalarda 9 numaralı Boncuk Kız'ın gayretleriyle son 100 metreye girilmek üzere. 2 numaralı Duru Sübey'i 4 boy farkla son 100'e koşunun lideri olarak girdi. 7 numaralı Afrodit'in gücü ikincilikte, 2 numaralı Duru Sübey'i koşuyu kazandı. 7 numaralı Afrodit'in gücü ikinci, 9 numaralı Boncuk Kız üçüncü, 6 numaralı Gülderya dördüncü, 8 numaralı Altınsaç koşunun beşincisi oldu. Antalya'daki 7. ve son koşuyu 2 numaralı Duru Sübey'i Burak Akçay'la kazandı.